Merhaba İkizler Burçları. Bakalım bu hafta tarot size neler söyleyecek. İlk kart ilişkinin kartı olacak. Sağdaki kartlar partnerinizi temsil ediyor. Soldaki kartlar da sizi. Evet, bakalım. İlişkinin durumuna. Aslan adam. Şimdi iyi şeyler olacak kabulüyle ilişkiye bakmalısınız der aslan adam. Şimdi belki zorlayıcı günlerden geçiyor olabilirsiniz. Belki kendinizi ifade edeceksiniz. Belki bir adım atacaksınız. Ee, ya da başka türden bir şey e, müdahale etmek istiyorsunuz belki de e, karşılıklı olarak birbirinize ya da ikna etmek istiyorsunuz belki de bir konuda birbirinize ama e, burada biraz sabırlı olun ve de gözlemci pozisyonda kalın. Bilge bir tavırla, e, iyimser bir tahminle e, olaylara, durumlara, ilişkinin durumuna bakın der aslan adam. Çünkü bunlar kehanet gibi gerçekleşecek diyor aslan adam. Yeter ki iyimser olun ama yani biraz hani e, kaderin iyi planlar yaptığına sizin için e, buna güvenmeniz gereken bir süreç olduğunu söylüyor aslan adam. Bakalım partneriniz ne düşünüyor, ne hissediyor ve de nasıl görünüyor? Hmm. Şimdi düşünce hanesinde bir kılıç kartının olması güzel elbette. Düşünceleri nettir, berraktır diyebiliriz. Ama duyguları biraz karmaşık. Orada da bir kılıç kartını görüyoruz. Hem kılıç kralı hem kılıç kraliçesi. Aslında kendine güvenen bir kişi olabilir ama işte duygularıyla bir karmaşa, bir problem yaşıyor olabilir. Çünkü belki de bazı korkuları var, endişeleri var ya. Burada mahkeme kartını da görüyoruz. Bir yüzleşmek zorunda kalacak sanki. Şimdi Kılıç Kralı yani sonuç olarak bir mücadeleli zaman geride kaldı. Bunun farkında olun diyen bir karttır. Yani belki de bazı çekişmeler oldu aranızda. Belki isteme, istenmeyen bazı şeyler oldu. Ama o geride kaldı artık. Yani siz yine tetikte olun, yine uyanık olun ama yani o kılıcınızı sallamak zorunda kalmayacaksınız diyor e, Kılıç Kralı. Ya da belki bazı tahminlerde bulunmaya çalışıyor ama kötümser tahminlerde bulunuyor belki de işte. Aslında adam da dediğim gibi daha iyimser olmak gerekiyor. Ee, o yüzden yani bu düşünceler onu çok yoruyor olabilir bir noktada da. Ama sonuç olarak burada eğer ki hani zor zamanlar geride kaldı e, düşüncesine sahip olabilirse, bunun farkında olabilirse eğer, yani sakinleşebilir ya da e, o düşüncelerini, o tahminlerde bulunma, yani neler olabilir diye belki de bir düşünüyor, yani olasılıkları gözden geçiriyor vesaire. Ama işte o aklına gelmeyen şey olmakta der bir yandan da Kılıç Kralı. Siz tahmin edemiyorsunuz ki onu diyor e, bir manada. Yani bunun farkında olmalı diyor Kılıç Kralı. Kılıç Kraliçesi e, duyguları hanesinde. Yani duygularını çok da fazla göremiyor ya da fark edemiyor e, diyebiliriz burada. Yani düşünceleri biraz oraya da e, hakim olmuş e, diyebiliriz. E, burada yani biraz daha e, bağımsız e, davranma eğiliminde olabilir. Yani düşünce hanesinde olsaydı, yani Kılıç Kraliçesi, Kılıç Kraliçesi zaten der yani e, sadece e, ne istiyorsanız onu söyleyin. Yani sonuç olarak karşınızdaki kişinin ne hissettiğine e, aldırış etmeniz gerekmez. Yani öyle bir durum yok çünkü der Kılıç Kraliçesi ama yani burada e, hissiyat hanesinde olduğu için yani bu biraz belki de problem de yaratabilir. E, o yüzden biraz daha belki de daha makul e, bir e, çerçevede kalması, e, buna dikkat etmesi gereken bir zamanda e, diyebiliriz. E, yani burada e, biraz daha belki e, kontrollü olmalı. Yani hani, tamam kendisine güveniyor ama belki de sizin e, hani istekleriniz, duygularınız e, ya da onun yapmak istediği bazı şeylere vereceğiniz tepkilerle ilgili olarak bunları tespit etmesi çok kolay değil. E, belki bulutların üzerine kadar yükseldi çünkü. Hani neler olup bitiyor, siz ne hissediyorsunuz, neye ihtiyaç duyuyorsunuz, sizinle ilgili neler olup bitiyor belki de sizin tarafınızda. Bunları hissedemiyor belki de ya da sezemiyor belki de. Ondan kaynaklı biraz daha kontrollü olması gereken bir zamanı da anlatıyor olabilir Kılıç Kraliçesi. Yani daha çok burada diyaloğu kullanırsa ya da beklemediği şeyler olduğunda biraz daha soğukkanlı kalmaya gayret ederse çok daha iyi olabilir. Yani hassas bir dönemi ifade ediyor Kılıç Kraliçesi ve işte yani mahkeme kartında da bir yüzleşme, işte bu bir endişe ettiği ya da korktuğu bir şeyle ilgili olarak bir yüzleşmeyi de anlatıyor. Ama bu olması gerekiyordu artık. <clears throat> Yani ertelendi, ertelendi. Artık e, nihayet bununla da yüzleşti gibi bir şey bu. E, ama sonuç olarak kalbinizin iyiliğine güvenin der burada da. Yani korktuysanız da hani o gerçekleşmeyebilir. Yani aslan adamda da olduğu gibi yani. Ama burada tabii her iki ihtimali de kendisini e, hazır tutması yine de faydalı bakın.
Yani burada çünkü eğer bir noktaya kendimizi kilitlemezsek o zaman iyi olan şey gerçekleşecek der mesela mahkeme kartı. O yüzden yine de pozisyon alması bu açıdan yani Kılıç Kraliçesi'nde bahsettiğim o negatif konular yine de burada pozitife döndü de diyebiliriz yani. Ya da burada mesela e, e, yani bir e, yani fark ediş, ani bir fark ediş belki de öyle bir e, durum da olabilir. Yani bu fark etme de eş ruh e, olduğunuzu fark ediyor belki de burada. Yani benzer olmanın da, yani pardon, uyumlu olmanın da ötesinde. Yani sanki birbirinize tıpatıp benziyorsunuz. Yani bunun e, farkına vardığı e, yani güzel bir tecrübenin yaşanması anlamına da gelebilir mahkeme kartı. Yani eş ruhlar bir araya gelmiş. Yani bunu e, belki de fark edeceği yani güzel bir tecrübe de olabilir. Yani bu onu yani biraz gerse de belki de bir şok etkisi yaratsa da e, dolayısıyla burada belki de ilişkiyi bir üst noktaya götürme ya da daha derinleştirme ile ilgili olarak güzel bir tecrübe diyebiliriz. Bakalım siz ne düşünüyorsunuz? Ne hissediyorsunuz? Ve de nasıl görünüyorsunuz? Şimdi düşünce hanesinde bir kupa kartı, e, duygu hanesinde bir kılıç kartını görüyoruz. Bunlar birbirine karışmış vaziyette <laughs> gibi. Ama tabii kupa üçlüsü her halükarda bir sevinci anlatır. Yani burada belki de e, siz e, gayet e, bu ilişkinin içinde olmaktan kaynaklı yani mutlusunuz, gelişmeden, gelişmelerden aslında daha hani aslan adamdaki o bilge tavrı kolaylıkla o bekleme aşamasını belki de e, ya da iyimser tahminleri e, daha kolay yapacak olan tarafsınız diyebiliriz burada. E, bir ahenk var aranızda, bir uyum var. E, bu kolay kolay yakalanabilir bir şey değil. Yani ondan dolayı bunun farkında olan tarafsınız diyebiliriz kılıç üç, e, kupa üçlüsüyle. Kılıç asındaysam yani burada e, hani duygularınıza biraz yakından bakmanız gerekiyor olabilir. Yani burada bir yoğunlaşma, e, bir e, motivasyon, e, belki de işte yine bu e, içinde bulunduğunuz durumla ilgili olarak yani siz çok düşünmüyorsunuz belki de işte burada e, yani aranızdaki uyum e, güzel, bunun farkındasınız. Ama hani bunu hissetmek değil de fark etmeyle alakalı hani bir durum var burada. Hani daha çok burada belki e, ne hissediyorsunuz e, konusuna da biraz kafa yormanız gerekiyor olabilir. E, yani bunları tespit etmeye çalışmanız gerekiyor olabilir. E, ve bununla ilgili olarak da e, belki de e, Yani e, burada bir kafa karışıklığı da yine e, yaşayabilirsiniz ama tacı da görüyoruz burada, negatif bir kart değil kesinlikle kılıç ası. Yani sadece e, yani hislerinize daha yakından e, bakma aşamasında yani sanki böyle bir e, e, yani bir e, sisin bulutun içine girmiş gibi hissedebilirsiniz kendinizi. Yani tam olarak bunları, e, duygularınızı, ne hissettiğinizi e, yani hissedemiyor, e, fark edemiyor ya da bunları tarif edemiyor e, olabilirsiniz. Ama e, burada çok zorlamayın diyor. Yani sadece biraz geri çekilin. E, yani burada biraz belki de e, iletişimi e, kullanmaktan ziyade yani biraz kendi kendinize burada e, duygularınızı e, tespit etmeye, tanımaya, e, tam olarak yani e, ne hissediyorsunuz bu noktada? Yani e, sonuç olarak burada e, hani korkularınızı şeytan kartında görüyoruz ya da işte bir negatif duygunun yükselmiş olduğunu görüyoruz ama hani bu ne tam olarak e, kaynağı nedir bunun? E, bununla ilgili olarak belki de e, biraz e, düşünmeniz gerekiyor olabilir. Yani hislerinizi düşünmek gibi bir durum e, olabilir. Burada oraya biraz daha yakından bakmanız gerekiyor ve biraz endişeli, korkulu görüyoruz sizde. Her iki tarafta da var yani bir gerilim. Ee, ama sizde diyor ki ya bunların bir temeli yok. Yani siz huzursuz hissediyorsunuz, biraz vesvese yaptınız falan ama yani sonuç olarak bunların bir temeli yok. Ee, yine burada bir mantıklı e, olaya bakmak gerekiyor. Ya da sizi endişelendiren şeyler neler? Yani duygularınızla ilgili konuşmanız gerekiyor belki. Ee, bu tespiti yaptıktan sonra. Ee, ve sonuç olarak burada iletişimi de tavsiye ediyor şeytan kartı. Yani korkularınızla kendinizi sınırlandırmayın. Yani iletişim yoluyla da zaten bunların bir temelinin olmadığını size kolaylıkla gösterebilirler de der şeytan kartı. Ee, ve burada her ikiniz de bu geriliminizi belki de karşılıklı olarak bunlar üzerine konuşarak ortadan da kaldırabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.